Ülke Puanı kanalından herkese sevgiler. Bugün sizlerle Başakşehir'in Avrupa yolculuğunu analiz ediyor olacağız. Temsilcimiz Konferans Ligi'nde nereye kadar gidebilir ve bu gittiği etap karşılığında ne kadar bir gelir elde edebilir bu videoda öğrenmiş olacağız. Bildiğiniz üzere Türkiye iki bin yirmi üç yirmi dört ülkeler sıralamasında dokuzuncu sıradaydı. Bu dokuzuncu sıranın karşılığı olarak lig dördüncümüz Konferans Ligi ikinci eleme turundan kupaya katılım gösterecekti. Fakat Galatasaray'ın hem ligi hem de kupayı kazanmasından dolayı bu hak lig beşincisine geçti. Başakşehir de bu kontenjandan faydalanarak Konferans Ligi'nde yer alıyor. İstanbul temsilcisi Avrupa'daki ilk maçına yirmi dört Temmuz'da çıkacak. Ardından üçüncü eleme turunu yedi ile on dört Ağustos'ta, playoff turu maçlarını ise yirmi bir ile yirmi sekiz Ağustos arasında oynayacak. Bu üç eleme etabını geçmesi halinde Başakşehir'in Konferans Ligi lig etabında yer alacağını görüyoruz. Fakat bunlardan herhangi birinde elenirse Avrupa'ya veda etme ihtimali söz konusu. Peki asıl soru, Başakşehir burada nasıl takımlarla oynayacak? Başakşehir ikinci eleme turundan başlıyor. İkinci eleme turundaki rakipleri Sarajevo, La Fiorita, Ilves, Deçiç, Sabah, Zire, Novi Pazar, Levski Sofya gibi takımlar. Tabii ki bu tablonun seri başı takımların turu geçeceği varsayımıyla oluşturduğunu belirtmekte fayda var. Olur da Konferans Ligi değil ama Avrupa Ligi birinci eleme turunda Shakhtar, Partizan, Lecce gibi takımlar elenirse bu durumda Başakşehir'in ikinci eleme turunda bu takımlar olası rakipleri arasında yer alabilir. Yani seri başı olmak her zaman kolay rakiple oynayacağımız anlamına gelmiyor. Fakat tabii ki zor rakiple oynama ihtimalimiz daha az. Başakşehir son beş senede topladığı takım puanından kaynaklı olarak üçüncü eleme turu ve playoff turunda da seri başı durumda. üçüncü eleme turundaki rakipleri Spartak, Trnava, Rakov, Rosenborg, A E K Larnaca, Vaduz gibi ekipler. Burada geçen sene lig aşamasında karşılaştığı ve berabere kaldığı Petrocub'ı da görmekteyiz. Başakşehir olur da bu turu da geçerse playoff etabına kalacak. Playoff etabında ise biraz daha adını duyduğumuz ekipler mevcut. Burada Hollanda'dan Utrecht, Finlandiya'dan Helsinki, Çek Cumhuriyeti'nden Banik Ostrava, Norveç'ten Brann, Yunanistan'dan A E K takımları temsilcimizin rakipleri arasında yer alıyor. Başakşehir olur da üç eleme etabında geçerse Konferans Ligi'nde birinci torbada yer alabilir. Sürpriz sonuçlar olması durumunda burada ikinci torbaya kayma ihtimalimiz de mevcut. Peki Başakşehir'in Konferans Ligi'nde elde edeceği gelir ne olacak? Temsilcimiz kasasına ne kadarlık bir para koyacak? U E F A'nın tüm kupalarda olduğu gibi bu kupada da üç ana başlıkta gelir dağıtımını yaptığını belirtmemizde fayda var. Bunlardan biri katılım ücreti. Konferans Ligi lig aşamasına kalan tüm takımlar üç nokta iki milyon euroyu kasasına koyuyor olacak. Bunun yanında değer payı dediğimiz iki ana kalemde toplanan bir gelir kalemi daha var. Bu iki ana başlıktan biri yayın gelirleri artı beş yıllık sıralama, diğeri ise on yıllık sıralama. Yayın geliri ve beş yıllık sıralama açısından UEFA otuz altı takımı sıralıyor ve bu sıralama açısından her bir sıralaya bir hisse veriyor. otuz altıncı takıma bir, otuz beşinci takıma iki, otuz dördüncü takıma üç hisse verildiği ve birinci takıma otuz altı hisse verildiği bir yapıdan bahsediyoruz. Buna göre bir hissenin değeri yaklaşık altmış bin euro. Peki asıl soru, Başakşehir bu kriterler açısından ligde kaçıncı sırada olabilir?
Bizim yaptığımız analize göre Başakşehir'in bir ila altıncı sıra arasında olmasını öngörüyoruz. Bu durumda Başakşehir kasasına iki ila iki nokta üç milyon euro arası bir para koyacak. Peki gelin on yıllık sıralama kriteri açısından da Başakşehir'in yerini inceleyelim. Bildiğiniz üzere Başakşehir geçtiğimiz on yılın neredeyse tamamında Avrupa'da boy gösteren bir ekip. Bundan kaynaklı olarak sıralamasının yüksek olmasını bekliyoruz. Burada her bir hissenin değeri ise yirmi bir bin euro. Bu durumda Başakşehir yine bu kriter açısından da bir ile altıncı sıra arasında olması öngördüğümüz takımlardan. İstanbul temsilcisi bu sıralamaya göre altı yüz elli bin euro ile sekiz yüz bin euro arasında bir parayı kasasına koyacak. Her iki başlıktan gelen paraları birleştirdiğimizde değer payı dediğimiz kalemden Başakşehir'in üç milyon euro kazanmasını bekliyoruz. üç nokta iki milyon euronun da katılım ücreti olarak geldiğini hesaba kattığımızda altı nokta iki milyon euro gibi bir rakam konferans ligine katıldığında temsilcimizin kasasında olacak. Geçen sezon Başakşehir'in oynadığı maçlardan da gelen gelirlerle birlikte yedi nokta dört milyon euro kazandığını belirtmekte fayda var. Peki Konferans Ligi'nde performans bazlı gelirler ne kadar? Burada üç ana başlıktan söz etmemiz gerekiyor. Bunlardan biri maç gelirleri, diğeri lig sıralaması, üçüncüsü ise lig aşaması sonrasına verilen bonus gelirler. Konferans Ligi'nde her bir galibiyet dört yüz bin euro, her bir beraberlik ise yüz otuz bin euroya denk geliyor. Bunun yanında ligdeki her bir sıraya ekstradan yirmi sekiz bin euro verildiği bir yapı var. Buna göre lig lideri bir milyon euro kazanırken ligde on beşinci sırada bitiren takım altı yüz bin euro, yirmi dördüncü sırada bitiren takım üç yüz elli bin euro gibi bir rakamı kasasına koyuyor. Tabii bir ila sekiz arası ve dokuz ile on altı arasına sırasıyla dört yüz bin euro ve iki yüz bin euroluk bir ek gelirinde verildiğini belirtmekte fayda var. Başakşehir lig aşaması sonrasına kalırsa her bir etap için ekstradan gelirler almaya devam edecek. Playoff etabına katılırsa iki yüz bin euro, son on altıya kalırsa playoff etabıyla beraber iki yüz artı sekiz yüzden bir milyon euroluk bir rakamı kasasına koyacak. Çeyrek finale kalması halinde ise önceki iki turdan bir milyon euro, çeyrek finale kaldığı için de ekstradan bir nokta üç milyon euro, yani toplamda iki nokta üç milyon euro bonus dediğimiz kalemden geliyor olacak. Tüm performans kalemlerini bir tabloda özetlemeye çalışırsak ekranda gördüğünüz gibi bir tablo karşımıza çıkıyor. Sizce Başakşehir Konferans Ligi'ni kaçıncı sırada bitirebilir? Temsilcimiz nereye kadar gidebilir ve ne kadarlık gelir elde edebilir? Lütfen yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Benzer videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.